Merhaba çocuklar, ben geldim. <laughs> Ekmeğimi yaptım, geldim sizlere ders anlatacağım şimdi. Evet, nasıl gidiyor bakalım ev hayatı? İyidir inşallah. Ne yapacağız? Mutlu olmaya çalışacağız, pozitif olmaya çalışacağız, tamam mı? Ve ne yapacağız? Boş geçirmeyeceğiz, değerlendireceğiz zamanımızı, ders çalışacağız, kitap okuyacağız, film seyredeceğiz. Değil mi çocuklar? Evet, en son düzgün çokgenlere kadar gelmiştik biliyorsunuz. Peki düzgün çokgenler nedir? Ona bakalım şimdi. Düzgün çokgen bütün kenar uzunlukları, bakın tüm kenar uzunlukları ve bütün iç açıların ölçüleri birbirine eşit olan çokgenlere düzgün çokgen denir. Peki başlayalım mı üç kenarlı olan üçgenlerden? Üçgenlerin içerisinde hangisi düzgün çokgendir? Evet, duyar gibi oluyorum. Bütün tüm kenarları eşit olan ve tüm açıları eşit olan üçgen nedir çocuklar? Tabii ki nedir? Eşkenar üçgen değil mi? Örnek verebilir miyiz? Değil mi? Eşkenar üçgen. Evet, eşkenar üçgen nedir? Tüm kenarları A, B, C yazalım. Tüm kenarları birbirine eşittir. Diyelim ki burası 5 santimse burası da 5 santim, değil mi? Hepsi A, A, A'dır. Ve eşkenar üçgenlerin özelliği yine de tüm açıları birbirine eşit dedik. Ve biz buna düzgün çokgen diyoruz bakın. Eşkenar üçgen bir düzgün çokgendir. Kenar uzunlukları birbirine eşittir ve tüm açıları da eşittir. Açıların toplamı 180 ise biliyorsak bir tanesini bulmak için ne yapacağız? 180'i 3'e böleceğiz değil mi? Hepsi ne oldu çocuklar buraya baktığımızda? Evet, şöyle yapalım. 60, 60, 60 oldu değil mi çocuklar? Bir tane görmüş olduk. Peki başka ne özellikleri var eşkenar üçgenin? Tüm kenarları birbirine eşit dedik. Üç kenarı da açıları birbirine eşit 60'tır dedik değil mi çocuklar? Peki eşkenar üçgenlerde köşegen var mı? Onu hiç konuşmadık. Onu da konuşalım. Köşegen çocuklar, köşegen yok. Köşegen sayısı 0. Neden? Çünkü ben A köşesinden hiçbir yere B'ye insem kenar olur değil mi? C'ye insem kenar olur. O yüzden üçgenlerde köşegen yoktur maalesef. Köşegen sayısı 0 kabul ediyoruz. Tamam. Peki gelelim şimdi başka üçgenlere geçen dörtgenlere geçiyoruz. Şimdi dörtgenlerin içerisinde var mı? Onu bir düşünelim. Dörtgenlerin içerisinde var mı? Bakalım mı çocuklar? Dörtgenlerin içerisinde. Evet. Dörtgen.
Bakalım dörtgenlere. Dörtgenler neymiş? Evet, dörtgenlerin içerisinde, bu arada telefon çalıyor, biraz bekleyeceğim. Bitmesin çocuklar. Dörtgenler içerisinde düzgün olan dörtgen karedir. Hepiniz duyar gibi oluyorum. Öğretmenim diyorsunuz kare. Neden kare? Çünkü tüm kenarları birbirine eşittir. Bakın A, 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 A ve bütün açıları 90, 90, 90'dır. Peki dörtgenlerin iç açıları toplamı kaçtı? N-2 çarpı 180'e bakarsak n-2 çarpı 180'den neydi? 4 eksi 2 çarpı 180, 2 çarpı 180 ne yapar? 360. Zaten 90, 90, 90. 4 tane 90'ı topla 360 yapar. Özelliği budur değil mi? 4 kenara eşit. Karenin 4 tane açısı eşit birbirine. Ve düzgün çokgendir çocuklar. Nedir? Dörtgenler için kare diyelim buraya. Kare yazmayı unutmuşuz. Evet. Kare nedir? Kare düzgün çokgendir diyoruz. Peki. Başka bakalım. Evet. Düzgün dörtgenleri bitirdik. Artık üçgenlerden düzgün çokgen, eşkenar üçgen olduğunu söyledik. Dörtgenler içinde kare olduğunu söyledik. Peki dörtgenler içinde niye dikdörtgen değildir? Çünkü dikdörtgenin hepsi 90 derece tüm açıları ama ikişer kenarı, karşılıklı kenarları birbirine eşit. Dört kenarı birbirine eşit değil. Tamam çocuklar? Peki geldik dörtgen beşgene. Şimdi beşgenlerde çocuklar eğer düzgünse önüne mutlaka düzgün beşgen olduğunu belirtmemiz gerekiyor. Tamam mı? Mutlaka düzgün beşgen. Şimdi düzgün beşgen çizmeye çalışalım. Düzgün beşgenin de özelliği tüm kenarları birbirine eşit olacak. Tüm çokgenler gibi. Ve açıları da birbirine eşit olacak. Hepsi A, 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 A ve A olacak. Tüm açıları birbirine eşit olacak. Tamam mı? Şöyle çevireyim. Evet, tüm açılar birbirine eşit olacak. Yani beşgenin A açısı B, C, D ve E eşit olacak. Peki biz bunu hatırlarsanız beşgenlerde beşgenin tüm açılarının iç açılarının toplamını n-2 çarpı 180'den bulmuştuk değil mi çocuklar? Ne bulmuştuk? 5 eksi 2, 5'ten 2'yi çıkarıp üçgensel bölge sayısını bulup, değil mi? Üçgensel bölge sayısını bulup 180 ile çarpıyoruz. 3 çarpı 180 neydi? 540. Formülümüz n-2 çarpı 180'di. İç açıları toplamı. Peki bir tanesini bulmak için 540'ı neye böleceğiz? 5'e böleceğiz. Neden? Çünkü bu düzgün beşgendir ve tüm açıları birbirine eşittir. O yüzden bir tanesini bulabiliriz 5'e bölerek. 5'e böldük, ne oldu? 108. Demek ki bir tanesi neymiş? 108, 108, 108. Hepsi 108 oldu. Görüyor musunuz? Siz de bir dahakinde tahtada olduğu için altıgene geçemedim. Düzgün altıgenin iç açıları toplamını bulup 6'ya bölüp bir tane açısını bulabilirsiniz. Tamam mı çocuklar? Daha sonraki videolarımda yine altıgen, yedigen, sekizgen, ongen yapacağız. Yalnız dış açısını da içine katarak örnekler yapacağım. Tamam mı? Görüşmek üzere. Hoşça kalın.